Al şunu. Üşüme. Hadi. Ah be kızım ya. Öyle söylüyoruz ağlıyorsun, böyle söylüyoruz yine ağlıyorsun. Sen sürekli ağlıyorsun ya.
Sen benim günlerdir yüreğimi yaktın teyze.
Kızım, Halim delikanlı çocuk. Bak getiriyor Akçakoç'unu. Daha ne istiyorsun?
Anlamıyorsun değil mi? Halim bunu benden gizledikten sonra bunun benim için bir kıymeti yok ki.
Halim Sadık'a bir kere söz vermiş sana söylemeyeceğine dair. Sadık da o şartla vermiş Akçakoç'u. Daha ne olsun, söz vermiş. Sözünden dönmüyor çocuk. Ağlama. Ağlama.
Nasılsın Badegül?
Hiç iyi değilim Halim. Çok iyi bir şey yaptınız değil mi Akçakoç'un yaşadığını benden gizleyerek? Günlerdir ne çektiğimi bir ben bir Allah bilir.
Halim, ver şunun Akçakoç'unu da bir an önce gidelim biz evimize hadi.
Akçakoç yok Meryem abla.
Ne demek Akçakoç yok?
Yok işte. Kaçtı, kayıp.
Yeter ya, yeter. Siz beni mi kandırıyorsunuz? Önce beni yumuşatmak için yaşıyor diyeceğiniz, sonra da kaçtı diye yaptıklarınızdan sıyrılacaksınız öyle mi? Yalana bak ya.
Tamam bağırma yeter. Hadi yürü evimize gidelim. Rezil olduk olacağımız kadar hadi.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Burada kalacağım.
Öyle mi? Sen benim sözümü hiçe mi sayıyorsun Badegül? Demek öyle. Peki o zaman. Peki o zaman. Hadi bakalım. Sen benim sözümü hiçe say bakalım. Sen benim sözümü... Hadi bakalım. Kalkabiliyorsan. Hadi bakalım.
Akçakoç yaşıyor. Az evvel kaçtı elimden. Bende yalan yok. Hele sana hiç söylemem.
Halim, dur konuşalım.
Kızım, ben konuşacaklarımı konuştum. Yalan olmadığını zaten sen de anlarsın bir iki güne. Akçakoç nasıl olsa gelip bulur seni. Sen de git teyzenin peşinden, bu mevzu daha fazla uzamasın.
Hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Gitme! Gitme, tamam gitme. Ben de sabaha kadar burada beklemezsem bana da Halim demesinler. Recep, sen de açtır şunu al boru. Gri folyo molyo ne varsa al bul gel. Yapalım şunu, üşümesin bu. Sana zahmet.
Ne zahmet Halim. Olur mu hiç öyle şey? Hallederim ben, sen merak etme. Sen yeter ki sakin ol, tamam mı? Hallederiz.